Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıflarım. Bugün İngilizce ders kitabımızın üçüncü üniteyi birlikte göreceğiz. Evet, öncelikle baştan rica ediyorum. Önce İngilizceleri kendimiz anlıyoruz. Sonra anlayamazsak verdiğim Türkçelere bakıyoruz. Kopya gibi olmasın. Çünkü bu üniteyi öğrenmemiz lazım. Evet. Öncelikle bakın birinci etkinliğimizde Look at the pictures and answer the question below. Aşağıdaki resimlere bakmamızı istiyor ve soruları cevaplamamızı istiyor. Şimdi resimlerde iki kişi var. Burayı restoran olarak kabul edelim. Burada da bakın ev içerisi olduğu belli oluyor. Mutfak olarak kabul edelim. Soruda diyor ki where are these people? Yani bu insanlar nerede? Birincisini dediğim gibi restoranda diye yapacağız. Mesela şuraya yazdım. These people are in a restaurant. Yani bu insanlar diye söyledim. Kadın erkek diye ayırmadım. Restoranda diye yazacaksınız. What are they doing? Ne yapıyorlar diye soruyor. İşte bir kadın ve erkek yemek hazırlıyor. Preparing food diye yazarsınız. Buraya gelince de bunun cevabı burası. Bunun cevabı burası. Şu ilk sorunun muhatabı. These people are in the kitchen. Bu insanlar mutfakta. Ve işte iki kadın yemek hazırlıyor diye bunu da bu şekilde yazarsınız. Evet, buraya geldiğimizde on üçüncü dinleme etkinliğimizde işte dinleyin ve resimleri numaralandırın diye söylüyor. Yani şöyle bakın yan tarafta görüyorsunuz şu, evet bakın İngilizcesini verdim. Şuraya Türkçesini de verdim. İşte I am frying potatoes, yani burada ne yapıyor? Birincide e, patates e, kızartmaktan bahsediyor. E, bakın burada resmimizi bir diye buraya yazarsınız. İkincisinde işte balık ızgara, I am grilling fish derken balık ızgara yapmaktan bahsediyor. iki numara balık ızgara bakın. üç numarada I am boiling pasta derken burada da makarna e, haşlıyorum diyor. Bunu buraya yaparsınız. Burada I am baking a cake. Burada da kek pişirme dediği için dört numarayı da bakın buraya yazarsınız. E, şu da zaten fazlalık. Buna bir şey yazmıyoruz. Evet. E, circle the correct word derken doğru kelimeyi daire içine al demiş. Şimdi burada bakın e, kelimeler verildiğinde zaten şuraya bakın hazırladım. Ne demek istediklerini. Yani birinciyi niye işaretliyorum? Küçüklükler halinde doğramak olduğu için bunu yani kesmekten bahsetmiyoruz. Bakın burada mix karıştırmak demek. Burada karıştırmam var. Hayır. Mash yani burada ne var? Ezme olduğu için bunu işaretliyorsunuz. Burada soyma olduğu için peel işaretliyorsunuz. Bakın spread burada nerede bakın? Şurada yazdım. Sürmek olduğu için ekmeğe bakın sürüyor. Bunu işaretliyorsunuz. Diğerlerine çarpı atıyorsunuz. Yani kırk ikiyi tamamlıyorum. kırk üçüncü sayfaya geliyorum. İşte listening dinleme etkinliği var. Track on dördü bakın şuraya yazdım. Şöyle bakarsanız işte e, dört e, madde halinde cümleler var. İşte suyu kaynatın, içine biraz tuz ekleyin. Bakın boil the water and add some salt in it. İşte put the spaghetti into the boiling water. E, cook for burada yazıyor. Hepsinin karşısında Türkçesi hazır. Uzatmayalım. Bunlara baktığımızda bakın üç numara, iki numara, dört numara, bir numara. bir numara ne demiş? Suyu kaynatın, içine biraz tuz ekleyin. Burası. iki numara spagetti kaynayan suyun içine koyun. Bakın burada. Evet, üç on dakika pişirin ve ardından e, süzün. Burayı söylüyor. dört numarada sosu dökün, servis yapın derken burayı kastediyor. Evet, track on beşte de sevgili öğrencilerim Eksik olan yerlerini şu şekilde bakın hazırladım. Ee, boydan boya hepsini tekrar yazmadım. Zaten sadece birer tane kelime olduğu için hazırladım. Bunun da Türkçesini şuraya verdim sevgili öğrencilerim. İşte öncelikle büyük bir tencere yüksek ateşte ısıtın diye başlayan kısım şuranın e, Türkçeleşmiş e, hali. Önce buradan lütfen kendimiz okuyalım İngilizcesini. Daha sonra özellikle şu boşluğa doldurduğumuz kelimeler öğrenmemiz gereken kelimeler. Burada da aşağıdaki pankek yapım sürecini okuyun diyor. Şurada pankekin yapım sürecini işte it is easy to make pancakes derken işte pankek yapmak kolaydır. Ee, öncelikle e, un, kabartma tozu, tuz, şeker bir kaseye koyun, ardından şöyle şöyle yapın diye. Bakın Türkçesini çok güzel bir şekilde verdim ama lütfen lütfen rica ediyorum sizler İngilizcesini okuyun. Çeviremezseniz bakmaya çalışın. Şimdi bizden istiyor. Şimdi ne yapın demiş? Choose one of the dishes below and describe the process of making it diye başlayan kısım şurada. Şimdi aşağıdaki yemeklerden birini seçin ve yapım sürecini tamamlayın diye söylemiş. Bakın üzerini ben kapattım. <clears throat> Pizza yapım süreci. Burada görüyorsunuz. Bakın altına Türkçesini verdim. Şu yazdığımın Türkçesi aşağısında. Buraya pizzanın yapım sürecini verdim. Altına bakın. Buraya da sütlaç var bakın. Bunun yapım sürecini verdim. Dört resimden iki tanesini verdim. Ee, sizler tercih edip yaparsınız. Sütlacın yapım aşamaları da bu şekilde. Burada lütfen videoyu durdurun. Şu İngilizce ve mavi ve siyah olan kısmı adımız gibi okuyor, okuyor, okuyor ezberleyelim. Ee, isterseniz kendi cümlelerinizde daha da kısaltabilirsiniz. Size uygun bir şekilde hazırladım. Ondan sonra da anlamazsanız Türkçelerine bakarak pekiştirin ama sınıfta şu İngilizcelerini okuyacak, anlatacak şekilde hazır halde olun lütfen. Devam ediyorum. Okuma kısmımız var. Burada da sevgilim read the following dialogue derken işte diyaloğu okuyun, then do the exercise, egzersiz yapın diyor. Frank ve Selin arasında bakın burada e, tatlının e, what's your favorite dessert e, Selin derken işte favori tatlın hangisidir Selin diye sorduğu e, diyalog var. Bunu lütfen okuyalım. Şurada koyu yazılı olanlara dikkat edelim. Sonra bakın altında kalın harflerle yazılmış e, olanların anlamlarını tahmin edin. Sonra kontrol edin diyor. Şunları bakın dessert, delicious. Şunları bakın işaretleyeyim şöyle. Evet, bunların anlamlarını istemiş. Şurada da karşılarına yazdım. Dessert'ün evet şöyle. Bunlar da anlamları sevgili öğrencilerim. Şu altıya dikkat edelim. Yani şunu şıra olarak e, söyleyebilirler. Şerbet diye söyleyebilirler. Yani ilk tercihim benim şerbet ama şıra olarak da söylenirse öğretmenimiz tarafından kabul edilebilir. B'ye geldiğimizde de diyalogda bahsedilen malzemelere tik koyun diye söylüyor. Evet, baktığımız zaman ne var sevgili öğrencilerim? E, şu küp şekerle bunun e, haricindekileri ne yapıyorsunuz? E, tik koymuş oluyorsunuz. Şöyle baktığımızda yukarıya. Evet bakın tatlı, lezzetli. Evet malzeme un. E, yani şunlara şöyle şöyle yukarıya baktığımızda.
Buradan bakın. Evet, buradan da ne yaparsınız? İşaretlersiniz. Evet. Şimdi e, sorularımızın cevapları var. What dessert does Selin like eating? İşte Selin hangi tatlıyı seviyor? İşte Selin likes eating baklava. Zaten baklavadan bahsediyoruz. İki de how many e, ingredients e, are there in e, Selin's favorite dessert derken Selin'in en sevdiği tatlıda kaç malzeme var diye söylüyor. İşte e, there are six main ingredients. Yani burada altı ana malzeme var Selin'in favori tatlısında diye söylersiniz. üç. E, how long e, should we bake baklava? Baklavayı ne kadar süre e, pişirmeliyiz diye soruyor. Burada da we should bake baklava for about e, yani elli dakika pişirmeliyiz diye ne yaparsınız? Cevaplarsınız. Yukarıdaki metinde zaten görünüyor. Evet, dördüncü soruda da e, is it easy to make baklava? Why why? E, yani burada e, baklava yapmak kolay mı? Neden veya neden kolaysa ya da zorsa neden diye soruyor. No, it isn't easy. Bakın e, kolay değil to e, make baklava. Yani baklava yapmak kolay değil. Because the process is difficult. Yani yapım aşamaları, üretimi zor diye söylersiniz. İkinciye geldiğimizde de read sentence and match them which e, with the kitchen tools derken işte şurada bakın yazdım. Cümleleri okuyun ve mutfak araçlarıyla eşleştirin. Zaten bunları biliyorsunuz. E, frying pan, tava, pot, tencere, e, oven, fırın, knife, bıçak, e, grater da rende. E, bunları da sevgili öğrencilerim açıklamaların olduğu yerlere e, şöyle koyarsınız. İşte patatesi e, kaynatmak e, istiyorsunuz. Neye ihtiyacınız vardır sevgili öğrencilerim? E, tabii ki de tencereye ihtiyacınız vardır. Buraya pot, işte buraya bunu. E, açıklamalar çok kolay zaten yerleştirmiş olursun. Mesela havucu keseceksin, ne yapacaksın? Bıçak lazım gibi. Evet, şimdi aşağıya geldiğimizde sevgili öğrencilerim yine e, dinleme e, metnimiz var. Bununla ilgili e, bakın burada bir, iki, üç numara. E, aşağıda görüyorsunuz. Bunun dinleme metinlerini şuraya yukarıya yazdım. Birincisi bakın dinleme metni burada İngilizcesi, sonra Türkçesini verdim. İkincisi burada dinleme metni, sonra Türkçesini verdim. Üçüncüsü burada. Bunun da Türkçesini yan tarafta verdim. Şimdi resimlere baktığımızda bakın bir ne diyor? Önce bir kesede dana eti, ekmek e, e, kırıntısı, soğan ve sarımsağı karıştırın. Ardından başka bir kese karbonat ve suyu karıştırın. Buna dana karışımını etkili, et, ekleyin. İşte baharatı ekleyin. on dakika yoğurun derken bize neyin tarifini yapıyor sevgili öğrencilerim? Bakın burada köftenin tarifini bize yapıyor. İkiye geldiğimizde işte önce tavuğu iyice haşlayın, sonra eti parmaklarınızla didikleyin, ardından sütü büyük bir tencereye e, koyun. E, neden bahsediyor? Bakın burada bir tatlımız var sütlü. E, bunu anlatıyor. Sonra da üç e, kaynayan suya şeker ekleyin, karıştırın derken burada da bize sevgili öğrencilerim e, limonata değil mi? Bakın şeker karışımına limon suyu ekleyin. iki bardak e, soğuk su dökün, iyice karıştırın derken burada da limonata yapım sürecini anlatıyor. Dinleme metinleri Türkçelerini verdim. Lütfen anlayarak daha sonra da buradaki boşlukları dolduralım.
Şimdi üçüncü tarifle ilgili sorular. Neden bahsediyor? Üçüncü tariften kastımız ne sevgili öğrencilerim? Limonata ile ilgili e, sorular yapacağız. Evet. E, resim üçte e, ne var diye soruyor. What is in e, pictures derken bakın, there is lemonade in the picture. Üçüncü resimde limonata var. Evet, tarifin ana malzemesi nedir? Tabii ki de limonatanın ana malzemesi ne? Tabii ki de limon, değil mi? The main ingredient derken e, şurası e, zaten bakın şunun aynısını e, almış oluyorum. Yani tarifin ana malzemesi is limon. Limondur. Bunu söylemiş oluyoruz. Evet, ikinci etkinlikte e, true false etkinliği var. Bu track on yedide sergilendi. Bakın şurada hemen üstünde verdim. İşte Pam'le Alice'in konuşması var. E, do you prefer cooking pizza or pasta, Alice? Yani e, pizzayı mı makarnayı mı tercih e, pişirmeyi tercih edersin? İşte I usually prefer cooking pizza. E, genellikle e, pizzayı tercih ederim diye. Bu zaten çok kolay, zor değil. E, bunu çevirebilirsiniz. Bununla ilgili doğru yanlış var. İşte Alice prefers cooking pizza. Pizzayı mı seçiyor? Evet, true değil mi bakın. Yukarıda ne yapıyorsun zaten? Görüyorsun pizzayı seçtiğini. İşte there aren't any tomatoes in Alice's pizza derken bu yanlış. Diğeri doğru, yanlış. Şunları sevgili öğrencilerim, zaten şuraya bakın açıklamasını verdim. Buradan çok kolay bulabilirsiniz. Yoksa saatler sürecek. Bütün üniteyi yapacağız çünkü. Look at the tables below. İşte aşağıdaki tabloya bakın. E, diyaloğu okuyun diye söylemiş. Buna benzer bir diyalog da bizden istiyor. Bakın şurada nasıl istemiş? Do you prefer cooking fish or e, balık mı tavuk mu pişirmeyi tercih edersin diye sormuş. Ben de bakın do you like baking or e, frying derken pişirmeyi mi kızartmayı mı seversin diye tercih sundum. İşte I usually like baking. İşte pişirmeyi severim. E, what do you prefer to bake, e, cake or cookies? İşte ne pişirmeyi tercih edersin? Kek mi kurabiye mi? Yani direkt burada girmedim. Şu üçüncü aşamada girdim. İşte arkadaşım I prefer baking cookies derken kurabiye pişirmeyi tercih ederim diye ne yaptım? E, tamamlamış oldum. Şunun benzerini bakın şurada İngilizce Türkçesi rica ediyorum. Öncelikle anlayarak İngilizce yapalım ki bir şeyler öğrenelim. kırk yedinci sayfaya geldiğimizde de ikili gruplar halinde çalışın, yemeklerin nereden geldiğini tahmin edin diye soruyor şurada. Work in pairs and e, diye devam eden yerde. İşte fajita, fajita comes from Mexico. Meksiko'dan. İşte paella da burada e, İspanya'dan. E, Shahi Tukra bu e, yani benim bildiğim bir şey değil aslında ama Hindistan'ın bir tatlısı. Bakın tatlı olarak e, araştırdım böyle. E, yani şuradaki açıklamadan da tam anlaşılmıyor. Bu şekilde yani bu, Japon olduğunu e, söyleyenler var ama bu e, ama araştırdığım kadarıyla Hindistan diye çıkıyor. Evet, read the text, e, sonra egzersizleri yapın diyor söylemiş. Bakın şuradaki birinci aşama. İşte first season the beef e, with pepper in a bowl derken önce bir kesede dana etini biberle baharatlayın. İkinci olarak büyük bir tavada az miktarda yağ ile bir buçuk dakika kızartın. Ardından tava yağı falan anlatıyor bakın uzun uzun. Son olarak sıcak olarak servis edin. İkinci kısım işte önce zeytinyağını ısıtın ve tavuk parçalarını tavasında kızartın. Ardından sarımsağı domatesi ekleyin. Şöyle yapın derken bakın bunun çevirisi bu. Ama lütfen önce kendimiz yapalım. Üçüncü paragrafın <clears throat> çevirisi de burası.
Önce bir tencere su ve şeker koyun. Yani şöyle anlatınca e, şu bizim üçüncü olan da şu zaten. Yani e, Şahi Tukra yazan yer. E, bu buradan anladığım kadarıyla bakın sonunda şeker şerbetine batırın, son olarak sıcak servis yapın ve üzerine doğranmış kuru yemiş ekleyin derken bu bana e, Hindistan'ın tatlısının e, tarifi gibi geldi. E, bu şekilde. Make a list e, of the kitchen tools used in the text derken işte metinde kullanılan e, mutfak aletleri. Yani şöyle bakın, her birinin karşısına şunları kullanılıyor. Yani e, hepsini yazmak zorunda değilsiniz. beş şu şuralarda falan bırakabilirsiniz. Yani bütün ayrıntıları eklemeye çalıştım. Yani içinden belki tercih edersiniz diye. Ama şu e, şuraya kadar hepsi var. <laughs> Hepsini e, başlangıçta alabilirsiniz. Şimdi sorular var. Soruları cevaplayın diyor. Evet, fajita'da hangi baharatları e, kullanırsınız diye sormuş. İşte bakın e, şu altını bakın kırmızıyla çizdiğim şuradan şuraya kadar olanlar in fajita, şuraya eklersin. You use, yani sen kullanırsın şu şu diye yazıp eklersiniz. Burada da e, paella ile ne servis edersiniz diyor. Bakın kırmızıyla şurada altını çizdim. E, Şahi Tukra nasıl bir yemektir demiş. Bakın dessert, tatlıdır diye yazdım. E, bu e, farklı bir şey olabilir mi? E, ama ta- tarif tatlıya benziyor. Evet, aşağıdaki tarifi okuyun ve sürecin adımlarını doğru sıraya koyun demiş. E, burada bakın A, B, C, D, E, F gelen. Birinci aşama bakın e, bu şekilde. E, zaten İngilizceleri bakın hepsinin altına yazdım. Önce mayayı ılık suda eritin bakın. Aşama aşama yazdım. Altlarına Türkçelerini yazdım kırmızı. iki. İkinci olarak bakın zaten second yazmış. Burada first yazmış. Evet, e, put the flour on e, the working surface. E, unu çalışma yüzeyine koyun. Bakın koyduk. Üçüncü aşama e, sonra erimiş mayayı una ekleyin ve yoğurun. Bakın üçüncü aşama. Dördüncü aşama, bundan sonra bir tutam tuz ekleyin ve hamuru pürüzsüz olana kadar yoğurmaya devam edin. Beşinci aşama, dinlenmesi ve kabarması için sıcak bir yerde kırk beş dakika bekletin. Bakın görüyorsunuz. Altıncı aşama aşağıda. Evet. Ne yapıyor? Hamuru yoğurmaya bir top haline getirin. Yedinci aşama, e, bunu bakın şurada gösterdim. E, daha sonra hamuru yağlı kağıt serili bir görüyorsun bakın. E, yüzeyde bir e, kaç kesik atın üzerine diye söylüyor. Sekizinci aşama fırına vermekten seksen derecede yirmi beş dakika. Dokuzuncu aşamada son olarak ekmeğin soğumasını bekleyin ve servis edin diye söylüyor. E, yanlış olduğunu zannetmiyorum. Yani Türkçelerini yazdım. Siz de bakın, mantık hatası varsa kendiniz düzenleme yaparsınız. İşte now answer. Şimdi sorulara geçiyoruz, cevaplıyoruz. İşte is it difficult to make bread? Ekmek yapmak zor mu? No, no. It is not difficult to make bread. Ekmek yapmak zor değil. Zaten aşamalarını gördünüz. İki, e, hamurun ne kadar süre dinlenmesini sağlamasını orada yazıyor zaten. kırk beş dakika e, dinlenmesini sağlayın e, diye.
Nerede tekrar da bakalım. Bazen e, yanlış, yani doğru yapıp yanlış yerden yazıyor. Bak, kırk beş dakika diye buraya yazmış. E, buraya yazarsınız. Bakın, açıklaması da şurada. Hamurun kırk beş dakika dinlenmesi sağlayın. Bu hamurun kabarmasını ve yumuşamasını sağlar. Yani şurayı yazmayabilirsin. Şurada bırakabilirsin. Şimdi why dediği için, sebebini sorduğu için neden diye buraya yazdım. üçte de işte fırında ne kadar süre e, pişirmelisiniz diyor. Fırında yirmi beş dakika olarak zaten e, pişiriyoruz. Şöyle bakalım. Evet, yirmi beş dakika seksen derecede bu şekilde. Yani ben buraya Türkçe İngilizcesini yazıyorum. Mantık hatası yapıyorsam zaten buradan karşılaştırırsınız. E, dikkat ediyorum ama bazen de olabilir. Dördüncü soruda da ikili gruplar, yine egzersiz ikide verilen tarifi okuyun. E, soruları cevaplayın diyor. Yine ikili gruplar halinde internette bit, yani bitter çikolata e, muffin tarifini araştırın, notlar alın diye söylemiş. Şimdi bakın, bunu kendim yaptım. Şimdi buraya dikkat edelim. Burası önemli. Şimdi üç dört tane şey var. Bakın, birincisi şu, aynısını kendime sordum. Burada anneyle kızın yaptığı. E, should I use milk? E, yani süt kullanmalı mıyız? Yes, you should, kullanmalısın. İkinci aşamayı bakın şuraya yazdım. Soru cevap. E, should I use eggs? İşte yumurta kullanmalı mıyız? Yes, you should. Eggs are important for the structure. Yani önemli bu e, şey için, tarif için. Should I use butter? İşte tereyağı kullanmalı mıyız? Şurada e, bakın ne kadar süre e, fırında pişirmekten bahsediyor. İşte yirmi dakika e, pişirmeliyiz diye söyledim. E, bunlar kendi şeylerim. Sizler değiştirebilirsiniz. beş e, kaç derecede e, fırında tutmalıyız işte? E, yüz seksen derecede diye yazdım. altı How much chocolate e, do I need? E, işte ne kadar e, ihtiyaç? İşte yüz gram yani bitter çikolata ihtiyaç diye yazarsınız. Yani internet tarifi olduğu için, yani bu aslında internet tarifi değil de benim yazdıklarımı değiştirebilirsiniz. Read the e, recipe below, e, recipe e, e, below and tick, işte aşağıdaki tarifi okuyun ve doğru ismi işaretleyin. Şurada okuduğumuz zaman sevgilerim, bakın yan tarafta şu birinci paragrafın şu şurası, şurada ikinci paragrafın e, şurada Türkçesi sevgilerim. Ona göre okuyun. Bu da bakın elma marmelatının yapımından bahsediyor. Elmaları soyup dilimleyin, marmelat ekleyin falan. <coughs> Bunlar A'nın cevabı. Evet, burada da sevgili öğrencilerim aşağıdaki yemeğin tarifini yazın. İşte first, then, next, finally, second, bu kelimeleri bağlaçları kullanın. Yardıma ihtiyacınız varsa internette araştırın diye söylüyor. Burada bakın patates salatası var. Şuraya malzemelerini hazırladım. Burada da e, pişirme aşamaları var. Şöyle İngilizce yazdım. E, lütfen İngilizcesini anlattıktan sonra Türkçesini çıkaramayanlar için hazırladım. Kontrol edersiniz. Evet, burada zaten mantının posterini vermiş ve mantının yapım aşaması ile ilgili bir şeyler yapmış. Bizden de aynısını istiyor yapın diye.
Bizler de bakın buraya şöyle e, İngilizce olarak hazırladım sevgili öğrencilerim. Şuraya da şöyle bakın yazdım. İlk olarak tencere su kaynattı. İkinci olarak işte kuskusun yapımı. Yani bu da neyin yapımı derse kuskus sevgili öğrencilerim. İşte bir tutam tuz ekleyin, karıştırın, tencere ocaktan alın diye aşamalarında yazdım. Lütfen İngilizcesini adımız gibi öğrenelim. Kısa bir şey zaten. Evet, aşağıya geldiğimizde burada da şu kelimeleri resimlerle match the words with correct pictures and write. İşte resimlerle eşleştirin, doğru bir şekilde yapın. Bir tanesi artıyormuş. Evet, bakın burada mash, boil, fry, peel bunlar var. Şurada bakın hepsinin İngilizcelerin Türkçe karşılıklarını yazdım. Zaten alt alta koyduğumuzda bakın işte dilimleme, fırınlama, kaynatmak, kızartmak, doğramak, soymak. Bu kelimelerin zaten İngilizcelerini biliyorsun. Şu da artmış oluyor. Bu da ızgara çünkü. Evet, fill in the blanks with the adverb given in the box. Boşlukları ne yapacağız? Sıfatlarla, kelimelerle dolduracağız. First uh, slice the bread. Şuraya yazdım. İlk olarak ekmeği dilimleyin. Second, toast the bread. İşte ikinci olarak ekmek kızartın. Then mix uh, some cheese and parsley. E, sonra biraz peynir ve mayonez maydanoz karıştırın. Next, uh, spread the mixture uh, on the toast. Ardından karışımı tostun üzerine sürün. Son olarak da finally e, serve it with tea, çay ile servis yapın diyor. Bunların hepsini bakın kullanmış oldum. <clears throat> Buraya geldiğimizde de sevgili öğrencilerim, şurada verilen A, B, C, D, E bakın e, sorularımızın karşılığında kullanılan malzemeleri e, neler kullanırız diye söylüyor. Şimdi we use it while eating soup derken çorba içerken kullan, niye kullanırız? Kaşık kullanırız. You need it if altına Türkçelerini yazdım bakın. If you want to bake a chicken cake e, vesaire. Tavuk kek pişirirken neye ihtiyacım var? Fırına. German if you want to cut cheese, carrot, bla bla ne? Peyniri, havucu küçük parçalara kesmek için rende. İşte patates, balık ve benzeri kızartmak için mutfakta <coughs> zaten karşılığında ne olduğu belli sevgili öğrencilerim. Bunların da resimlerini istiyor. İşte rende, bıçak, fırın, tava, kaşık diye ne yaparsınız? Yazarsınız. Boğazım biraz rahatsız, kusura bakmayın. Evet, listen and fill in the blanks. on sekizinci e, dinleme metninde. Bakın bunun Türkçe çevrilmiş halini buraya hazırladım. Easy pan to cheese, salt, pour, serve, fry. Bunları da bakın yerleştirdiğimizde şöyle bir metin ortaya çıkıyor. Türkçesi de burada. Şimdi bunun tarifini yapın. Bakın şu omlet tarifini İngilizce olarak sevgili öğrencilerim. Lütfen adımız gibi öğrenelim ki çalıştığımız belli olsun. Kopya gibi yazmayalım rica ediyorum. Buraya geldiğimizde de bakın yine metinler var. Ee, şu metnin Türkçesini buraya verdim. Videoyu durdurun. İşte öncelikle patatesleri yumuşayana kadar haşla, sonra soğuk suyla durula ve soyu. Daha sonra patatesleri doğrayıp biraz maydanoz, limon suyu ve tuz ekleyerek iyice karıştır. Bir kesede iki veya üç. Yani anlatıyor burada. İngilizcesini okuyun, Türkçesi. iki numara.
Bakın şuraya yazdım. İşte öncelikle bir blender'a biraz süt, şeker, bakın anlatıyor. Ne oldu belli zaten. üç numarayı da şurada bakın videoyu çekerseniz şuraya yan tarafa yazdım. Fırını yüz seksen derece ısıtın. İkinci olarak tereyağını, sütünü, şekerini diye başlayan kısım burasını yazarsınız. Tariflerine baktığımızda da bakın zaten burada bir kek <laughs> aşaması patates salatasına sadece bu yok, bunu iptal edersiniz. Şimdi soruları var aynı metinlerin. What are the ingredients of the cake? Kekin malzemeleri nelerdir diye soruyor. Bakın şurada yazdım zaten. Şöyle altını çiziyorum. İkinci de tarif, yani ikinci tarifin hangi mutfak aletlerini kullanmalıyız? Bakın burada görüyorsunuz tavayla kaşık. üç numarada bu tarifte kaç tane pişirme yöntemi var, nelerdir diye söylüyor. İşte iki tane, üç tane metot var. Şuraya bakın ne yaptım? Yazmış oldum. Tarifi oku, soruları cevapla. Bakın çikolatalı kurabiyemiz var. Ee, şuranın bakın tarifin hepsini işte first diye başlayan kısımda en altı finali sonuna kadar hepsini şurada yan tarafta Türkçesini verdim ama rica ediyorum çok uzun sürmesin diye okumuyorum artık. Ee, yan tarafa hazırladım. Bulamazsanız bakarsınız. Şurada da zaten malzemeler verilmiş. Malzemeler burada. Buna göre sorular var. İşte birincisi what kind of sugar should you derken çikolatalı kurabiye yapmak için ne tür şeker kullanmalısınız? Bakın sorunun Türkçesini hazırladım. İngilizce cevapladım. Cevabını da Türkçesini verdim. Yeter ki öğrenin diye. Bakın kopya çekin diye değil. İkinci bakın ilk yapmamız gereken şey nedir? Sorunun Türkçesi. İngilizce cevapladım. The first thing we should do is <clears throat> preheat the oven'da işte iki yüz derecede yapacakmışız. İlk yapmamız gereken fırını iki yüz derecede ısıtmakmış. Üçüncü soru. Sorunun Türkçesi, İngilizce cevabı, Türkçe açıklaması. Dört. Sorunun kurabiyeleri ne kadar sürede pişirmeliyiz diyor. Bakın how long should we bake the cookies? Sonra bakın cevabı we should bake the cookies for about fifteen minutes. Yani ne yapacakmışız? on beş dakika pişirmeliymişiz. Bakın İngilizce cevap, İngilizce cevabın Türkçesi. Hepsini hazırladım. Rica ediyorum şu noktada öğrenmediğimiz bir şey kalmasın. Kopya gibi olmasın. Buraya geldiğimizde de cümleleri okuyun, doğru sıralamaya koyun diye söylüyor. Bu zaten çok basit. Kaç sefer yaptık artık bir, iki, üç, dört, beş, altı diye burayı sıralarsınız. Ünite testimiz var. Bu çok kolay. İşte you senin ihtiyacın var işte yumurtaya, soğana, şuna buna, tuza derken neden bahsediyor sevgili öğrencilerim? Tabii ki de malzemelerden. Bakın bir pişirmenin hazırlanışı değil, pişirme süresi değil, nasıl pişeceği değil, malzemeler değil mi? Bakın şu verdiği şunlar nedir? Malzemeler. İkiye geldiğimizde pişirme yöntemi. Bakın bunlar doğrama, kesme yöntemleri. Burada pişirme yöntemi olan hangisi? Tabii ki de sevgili öğrencilerim. Bakın bu suda ne yapıyor? E, haşlıyor. <clears throat> Bu kızartıyor. Evet, üçe geldiğimizde bakın yine karşılarına verdim. Patates haşlayıp ikincisi soyun parçalar haline kesin, sonra soğan maydanoz doğrayın, karıştırın, son olarak da tuz ekleyin, servis yapın diyor. Bunun da sıralaması bir, dört, iki, üç şeklinde. Bakın siz yine de bakın ben yani İngilizce yapmak başka bir şey, mantık başka bir şey. Yani yerleştirirken sıralama mesela üç ile dört değişecekse değiştirebilirsiniz ama e, kontrol ediyorum, doğrudur.
Burada şuraya gelecek olan bakın e, soru ne diyor şurası bakın. How do you cook chicken? Tavuk nasıl pişiriyorsun? Sağlıklı beslenmeyi seviyorum. Bu yüzden genellikle bla bla pişiriyorum. Yani şuraya nasıl olur sevgili? Fırında pişiriyorum dediği için buraya da ne yaparsınız? Bake diye yazarsınız. Burada da yine benim favori e, yiyeceğim mantı diye söylüyor en sevdiğim. Burada Maria ne sormuş olabilir sevgili öğrencilerim? Tabii ki de nasıl <clears throat> değil mi sevgili öğrencilerim? Yapıyorsun diye soruyor. Bu da bakın it is like a dumpling you can make diye ne yapıyor? Hamur işidir. Hamur ve etle yapabilirsin. E, yoğurt ekleyebilirsin. Harika diye bakın. E, şunun açıklaması da var yukarıda zaten. Buraya uygun olan soru hangisi? Evet, nasıl yaptığı değil mi? Burada da bir sıralama var. İşte ben bakın buraya dikkat edelim. Ben sağlıklı yiyecekler mi yiyorum? Kesinlikle evet. Sabah evden çıkmadan önce her zaman büyük bir kahvaltı yaparım. Öğle yemeğinde genellikle bir tavuk sandviç ya da peynir salata yerim. Akşam yemeğinde kızartma ve tatlıları yemeyi severim. Hızlı yiyecekleri ya da atıştırmaları sevmem. Bakın ne oldu? Buraya sevgili öğrencilerim uymayan hangisi bakın? Akşam yemeğinde kızartma. Bakın, sağlıklı mı? Tatlı değil. Sağlıklı beslenme bu üç numara uymadı. Burada da sevgili öğrencilerim first melt butter in a pan derken burada bakın e, Türkçesini şöyle yazdım. İlk olarak tereyağını bir tavada eritirsin derken buraya hangisi uygun bakın sevgili öğrencilerim. Evet. E, önce melt'i yerleştireceksiniz. Evet. Daha sonra da a pan diye ne yapacaksınız? E, tavayı yazmış olacaksınız. Burada da kendimiz değerlendirme var. Hepsini bakın çok güzel yaptık. İngilizcelerini, Türkçelerini, her şeyini hazırladık. Tekrar rica ediyorum. Hatta yalvarıyorum size. İngilizcelerini öğrenelim. Sonra Türkçelerini kontrol etmek için kullanalım ki faydamız olmuş olsun. Yoksa bunu yapmamızın inanın bir anlamı yok. Ee, öğretmenlerimiz rahatsız olur, bizler de rahatsız oluruz. Sizleri seviyoruz. İstediğimiz sayfaları yazalım. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi dersler. Hoşça kalın.